Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi seyirler kanalımızdan. Şimdi sizlere bu videoda Chevrolet Cruze 2012 model 1.4 benzinli. Aracımızın sıkıntısı arıza lambası uyarısı yanıp sönüyor arkadaşlar. Seyir halindeyken bu bir anda yanıyor. Tekrar sönüyor. Bu şekilde düzensiz bir şekilde motorda bir arıza olduğunu bildiriyor. Aracımızın arıza ikaz lambası. Şu anda biz gene gereken bilgisayar taramalarını yaptık. Bilgisayar hafızasında iki adet arızamız mevcut. Birisi bu araçta LPG olduğu için araç LPG yakıt sistemi ile alakalı bir arıza. Yani benzinli bir araca, özellikle de böyle Opel gibi, Chevrolet gibi yakıt konusunda, yakıt ölçümleri konusunda, sensörler konusunda hassas araçlarda benzini yanma oranıyla gazınki farklı olduğu için bu şekilde ufak değişimler arızaya geçmesine sebep oluyor. Yeni gaz sistemleriyle bunlar minimum seviyede indirilmiş durumda. Tabii bu arızaları bazı gaz sistemleri vermiyor, en son modeller olmak kaydıyla. Ancak onun haricindeki sistemler arızaya geçiriyor. Bir sorunu, sıkıntısı olmuyor aracın pek, ancak yakıt oranları da bu arızalara göre biraz artıp veyahut da düşebilir. Motor performansını biraz etkileyebilir bu durum. Bir diğer arızamız da motor soğutucu termostat ısıtıcı kontrol devresi. Bu da yine Opel grubu ve Chevrolet grubunun ortak motoru. Bu 1.4 ve 1.6 motorlarda, benzinlerde 2012 sonrası neredeyse kronik bir rahatsızlık. Belli bir kilometreden sonra termostat bu şekilde arıza, hata verebiliyor. Termostatın komple değişmesi lazım. Yan sanayi orijinal, bunlar tamamen müşteri seçimine kalmış. Ancak yine tecrübeli olarak ustanıza da danışacak olursanız ömürleri hariç pek bir fark yok diyebilecek kadar az arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi orijinal parçada bir müddet sonra ömrünü tamamlıyor ve bu şekilde arıza yapıyor. Aralarında çok büyük meblağlar, farklar varsa tabii yan sanayide kullanabilirsiniz bu parçalarda. Şimdi bu araçta bir de ayrı bir sorunumuz var. Araçta sürekli bir su eksiltmesi mevcuttu. Bu da termostatımızın bağlandığı silindir kapağına bağlanan termostat kütüğümüzden kaynaklı. Yine bunu sökeceğiz. Contasında mı sıkıntı var? Onu kontrol edeceğiz. Eğer parçanın fiziki değişiminden kaynaklıysa ki plastik parçalar bu şekilde sıcak soğuk değişimlerinden etkileniyor. Bundan dolayı da contaları değiştirseniz bile kısa süre sonra tekrar bu kaçak baş göstermeye başlıyor. O yüzden en doğrusu bunun da yine değişmesi yolunda olması olacaktır. Çünkü dediğim gibi yani bu parçanın contasını değiştirdiğimiz zaman kısa bir vadede bu kaçağı kesecektir. Ancak çok Fazla uzun gitmeyecektir. Contaları da çok ucuz değil. Yani parça yan sanayisi 150 lira. Orijinalini komple set termostatlı üstünde beraber alırsanız 1000 lira servisten orijinal termostat ve termostat kütüğü sensörlerle beraber geliyor arkadaşlar. Yan sanayi kombine de aşağı yukarı 400-500 lira. Termostat kütüğü, müşürleri hepsi üstünde. Bu bilgileri de sizlere vermek istedim. Şöyle bilgisayardan arızamızı da gösterelim. Üstteki arıza LPG kaynaklı, alttaki de termostattan kaynaklı bir arıza gördüğünüz gibi. Bu araç 1.4. Şimdi bunun kilometresi 91.000'di arkadaşlar. Termostatı aküyle gaz motor beynimiz, akümüz olduğu kısımda, yani sol tarafta kalıyor. Şimdi onu da sökmeye başlayacağım. Oradan da sizlere gereken bilgileri vermeye çalışacağım mümkün olduğu kadar. Söküm esnasında tekrar görüşmek üzere. İyi seyirler. Termostatımız gördüğünüz gibi akü ve motor beynimizin olduğu bölümde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Öncelikle arızalı olan parça, yani arızayı veren parça şu. Görüyorsunuz buradan cıvatalarla kütüğe birleştirilmiş. Bu kütük de silindir kapağından termostata su akışını sağlayan parça. Termostat değiştiğinde arıza gidecektir. Ancak şurada da gördüğünüz gibi su kaçaklarımızın şöyle olduğunu evet, görebilirsiniz arkadaşlar. Orası tamamen su kaçırdığı için pas izi yapmış. Şöyle aradan daha net gözüküyor. Şu cıvatanın dibi arkadaşlar komple paslanmış. Bu oradan <clears throat> su kaçırdığını gösteriyor. Ben zaten buraya görünce müşterimize sordum. O da sürekli bir su eksiltmesi mevcut araçta dedi. Şimdi bu aracın suyunu boşaltacağız. Kalorifer ısıtmasında da bu su kaçağından kaynaklı büyük ihtimal bir ısıtmama sorunu var. Yani araç ısıtması gereken hararet sıcaklığına geliyor. Ancak kalorifer içeriden belli bir oranda ısıyı düşürmüş arkadaşlar. Bu da büyük bir ihtimal bu su kaçağından dolayı sistem su hava yaptığı için kalorifere giden su basıncı düşük. Ondan dolayı da araç içeriği ısıtmıyor. Kaloriferi ısıtmıyor. Bu sorunlar çözüldüğünde araca güzelce antifrizini koyacağız ve güzelce arkadaşlar her yerinde bütün su kaçıracağı yerleri kontrol edeceğiz. Çünkü aracın içinde pas olduğu için antifrizin de çözme özelliği olduğu için başka bir yerden aniden bir kaçak belirebilir. Baktık bir kaçak yok. Yolda testini yapacağız. Kalorifer ısıtmasının, hararet düzeninin nasıl olduğunu kontrol edeceğiz. Eğer bir sıkıntı yoksa da müşterimize bu su kaçağını ve hararet termostat sorununu hallederek teslim edeceğiz. Videoyla tek tek tekrar söküm takım aşamalarında paylaşacağım. Şimdilik iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, şöyle etrafını biraz açtık. Eksantrik konum sensörümüz. Arızalı olan termostatımıza arıza verdiren parça ve sensörü gördüğünüz gibi. Yine şurada hararet sensörümüz mevcut. 2 adet hortum giriyor arkadaşlar. Kaloriferden gelen hortumlar. Radyatör üst hortumu giriyor. Şurada da şöyle gördüğünüz gibi motorun arka tarafından bir adet hortum giriyor. Bunları söktüğümüz zaman geride şu cıvatalarımız kalıyor. Bunları da söküp kütüğü komple alacağız. Ve bu parçaların sorununu gidereceğiz. Şöyle kaçağı da net göstereyim bu şekildeyken. Cıvatanın dibinden ve contaların arkadaşlar şu dipten de yine orada da korozyon oluşmuş. Bir pas mevcut. Yine alt tarafından silindir kapağı yüzeyinde bir paslanma izleri mevcut. Söküldüğü zaman bunun tabi arızası daha net çıkacaktır. Conta ile kurtarabilirsek. Parçada çok bir görsel sıkıntı yoksa contayla da kurtarmak taraftarındayız. Ancak dediğim gibi bu parçaların kilometre olarak belli bir yorgunluğu var. Orijinal olmasa bile yan sanayiyle değiştirmeniz daha iyi olacaktır. Tabi söküldüğü esnada da çok iyi bir şekilde kontrol edilir ve hiçbir sorun olmadığı, yani yüzeylerinin ölçümlü, eğiklik var mı yok mu, parçanın fiziki bir değişimi olmuş mu bu süre içinde, bunlar kontrol edilir ve hiçbir sorun yoksa contasını değiştirip takmak da mümkün olacaktır. Contanın orijinal alınma şartıyla parçalarımızın yavaş yavaş sökümüne geçiyoruz. Bidon kapağını açtım. Su sistemindeki hava basıncını aldım arkadaşlar. Şöyle şuradan hortumun kelepçesini kurtararak. Evet, kelepçe kurtuldu şu anda. Çok aşırı bir paslanma motorda mevcut değil ancak bir antifriz rengi de yok. Yani içinde antifriz çok çok düşük derecede var büyük ihtimal, yoksa bu havaların soğuk olduğu ortamda kesinlikle su donacaktı. Günlükte kullanılan bir araç. Yani su donmadığına göre büyük ihtimalle az bir şey antifriz var. Ölçmedim şu anda boşaltacağım için. Şimdi arka hortumları da çıkartacağım ve parçamızın cıvata sökümleriyle parçayı çıkartacağız. Dışarıda inceleyeceğiz. İyi seyirler.
4 adet termostat kütüğümüzde 4 adet bu şekilde cıvata var. Şuradan da bir adet su borumuz mevcut. Bu da yine devir daimin arkasına gidiyor. Egzozun altından arkadaşlar şuradan devir daime bağlanıyor. Şöyle silindir kapağı gelen bölmeyi de görebiliyorsunuz.
İşte bayağı bir paslanma başlamış. Su kaçırdığının izi de şöyle aşağıda pas izleri mevcut şanzımanın üstünde. Bu arızayı giderdikten sonra bunların da basınçlı suyla temizliğini yapacağız. Yapmaya çalışacağız. Makine donmadıysa arkadaşlar. Güzelce temizleyeceğiz. Havayla kurutacağız. Ve gözlemleme yaptığımız zaman bizi yanıltmaması için güzelce de kontrolü bittikten sonra aracı bu su kaçağından ve arızamızdan kurtarmış olacağız. Sökümünü de sizlere gösterdim. Şimdi parçalarımız geldiğinde yeni parçaların hakkında bilgiler de vereceğim. Öncelikle şu parçamızın kontrolünü yapacağım. Şimdilik iyi seyirler. Termostat kütüğümüz arkadaşlar. 4 tane cıvatası var. Alt boruya gelen o-ring. Bunun kaçırdığı yerler zaten dediğim gibi cıvata ağızlarında gördüğünüz gibi pas izleri yoğunluk bir şekilde var. Şu o-ringin de ne kadar kötü durumda olduğunu görebilirsiniz ve bu kütük değişecek. Neden derseniz şimdi size onun izahatını da yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle o-ringi çıkartıyorum. Evet. Arkadaşlar şöyle şurayı görebilirsiniz. Burası o-ringin oturduğu kanal. Şurası tamamen eriyip kırılmış durumda. Şuradan şöyle kırık arkadaşlar. Şu şekilde de görebilirsiniz. Çok ince ve zayıf olduğu için buradan bu şekilde zamanla çürüme gayet normal. Üstelik araçta antifriz de yok. Aynı şekilde dandik marka antifrizler de buna %60-70 sebep olabilir. Antifrizlerinizi en azından piyasada sık kullandığımız yağ markalarından olabilir. İyi bir markayla değiştirmeye dikkat edin. Bunları kullanın arkadaşlar. Çünkü çok dandik antifrizlerde silindir kapağı gibi alüminyum parçaları aşındırıp çok büyük masraflar çıkartabilir. Bu şekilde de gördüğünüz gibi bu parçanın tamamen zaman aşımıyla alakalı bir arızası var. Şuradan eridiğini fark edebilirsiniz zaten. Evet, şu an net gözüküyor arkadaşlar.
Şuradaki o-ringin bastığı yer tamamen yok olmuş durumda. Şurası da aynı şekilde. Şurada da gördüğünüz gibi birazcık kırılma mevcut. Genelde çıkan termostatlarda da bu şekilde buraları zayıf olanlar böyle arızalar, su kaçakları yapabiliyor. Şimdi buradan sızan su şu cıvata deliğinden dışarı doğru atılmış oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde buradan aşağı kenara kapağın direkt altına da su verebilir. Veyahut da şuradan direkt şanzımanın üstüne su atması da mümkün. O-ringi yine içeriye alıp o-ringi yırtıp zarar verebilir. Çeşitli arızalara sebep olabilir bu şu anki termostattaki durum. Bu kütüğün değişmesi mecburi bir hal almış durumda. Yani bu kütük zaten sade o-ring değişimine kalsaydı cıvata deliklerinden ziyade şu o-ringin bastığı bölmelerden kaçırması lazımdı. Ancak şu anda parçanın son halini görüyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Her yönden şuradan daha net gözüküyor şu anda. Evet, şu an net gözüküyor. Net görüp anlamanız için bu kadar uzattım arkadaşlar. Parçamızın değişmesi mecburi. Dediğim gibi bu parçada zaten elektronik olarak arıza vermiş durumda. Yani bu gördüğünüz parça sensör hariç değişecek. Yine sensörü de değiştirirseniz daha iyi olacaktır. Çünkü bu sensörler de çok çabuk bozulabiliyor. Termostatımızın da halini göstermek istedim. Görsel olarak pislikten başka hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Ancak elektronik olarak arıza verdiği için bu parçanın bu şekilde komple değişmesi gerekiyor. Müşür ayrı da değiştirebilirsiniz ancak çok uzun süre gideceğini sanmıyorum. Aynı şekilde şurada gördüğünüz o-ring de zarar görmüş durumda. Bunları ayrı ayrı aldığınız zaman zaten bu komple fiyatına yaklaşıyor. O yüzden komple değişirse parçanın bir sonraki arıza olayının çok daha uzun süre gideceğini söyleyebilirim. Yani çok uzun süre arıza yapmayacaktır bu şekilde değişiminin. Parça zaten gördüğünüz fiziki olarak tamamen görevini yitirmiş durumda. Bunlar aslında demir yapılabilir ancak o zaman da parça çok aşırı pastan dolayı sıkıntı çıkarttığı zaman, yani motora bir zarar verecek aşamaya geldiği zaman pas durumu, hiçbir şekilde bu parçalar da kaçak yapmadığı için bir uyarı alamıyorsunuz ve bundan dolayı da bu sefer arızalar tamamen motorun içiyle alakalı oluyor. Yani bunlar bir nevi bu şekilde parçaların zayıf yapılmasının amacı uyarı niteliğindedir arkadaşlar. Önce bunlar zarar görür, size uyarır. Motor içindeki pasın Neler açabileceğine dair bir örnektir bu aslında. Daha sonra siz önlemini alırsanız motorunuz kurtulmuş olur. Eğer yine aynı suyla antifriz kullanmadan devam ederseniz de şu gördüğünüz görüntü motorun içinde de sıkıntılar çıkartmaya başlayacaktır. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, parçalığımızın geldiği silindir kapağının yerini temizledik. Şöyle contanın bastığı izi görebilirsiniz zaten. Burada da gördüğüm bir sorunu size söylemek istiyorum. Dandik antifriz veyahut da antifriz koymamanın sonucu. Şimdi şu contanın bastığı yeri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde 4 çevrede çevriliyor. Ancak şu gördüğünüz sol taraf o kadar çok su sirkülasyonundan dolayı ve artık antifriz olmadığından veyahut da dandik antifrizin bu şekilde kimyasal olarak alüminyuma verdiği zarardan dolayı ovalleşmiş. Yani şurası düzken, şurası düzken şu tarafta çok az ama burada çok fark edilir derecede bir ovallik mevcut. Yine bu da contanın düz basmasına engel olacaktır. Zamanla termostatın çok çabuk bir şekilde sıkıntı yapmasına sebep olur arkadaşlar. Silindir kapağı yüzeyinde sabit bir yer burası. Yani neredeyse bu biraz daha fazla olsa conta basmayacak ve termostat düzgün basmayacağı için sürekli su kaçırmasına sebep olacak. Silindir kapağı sökülmesine, kaynakla buranın doldurulmasına kadar gider bu iş. Onun için koyacağınız antifrizde çok çok dikkat edin ya da şöyle söyleyeyim, antifrizsiz kesinlikle çok uzun süreler aracı kullanmayın. Araçta bir kaçak varsa da tedbiren su koyup da deniyorsanız da birkaç günü geçirmeyin arkadaşlar. Hele ki bir ayın üstüne kesinlikle çıkmayın. Motor içi paslanmaya başladığı zaman gördüğünüz gibi aşıntılar çok yüksek maliyetlere sebep olabiliyor. Bu araç bir süre daha gitseydi şurası tamamen yok olacaktı ve contanın basma yeri bu şekilde sıkıntıya girecekti. Şöyle contayı da kapatastak oturtayım. Şöyle gördüğünüz gibi conta şu şekilde basıyor arkadaşlar. Çektiğim zaman izi görüyorsunuz. Şurada bilmiyorum kamera açısında gözüküyor mu ama yüzeyi tamamen bozulmuş. Aynı şekilde üstte de az bir şey var. Ancak şuralarda bir şey yok. Sürekli su sürtünmesinden dolayı ve dandik antifrizden dolayı da yine aynı şekilde olur. Pas ve antifrizin dandiği bunu bu şekilde getirir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, parçalarımız geldi. Bu müşürün etrafından da görebileceğiniz kadarıyla müşürden de kaçırmalar başlamış. Müşürün de yenisini aldık. Termostat kütüğümüz, şöyle kenarlarının sağlamlığını görebilirsiniz. Şöyle karşılaştırdığınız zaman zaten contanın geçtiği şu iç kısmın bunda ne kadar zayıf olduğunu görebilirsiniz. Böyle yeni parçalarda şu şekilde desteklerle güçlendirebiliyorlar. Bu şekilde arkadaşlar desteklerle bunlar yeni parçalarda güçlendiriliyor. Yine orijinalleri büyük bir ihtimal güçlendirilme daha sonradan yapılmış olabilir. Orijinalini şu an görmediğim için bilmiyorum. Termostat kütüğümüz o-ringleri üstünde bu şekilde geldi. Şu o-ringi değiştirmeniz için dediğim gibi şu devir daim borusuna geliyor arkadaşlar bu. Komple set o-ring almanız lazım. Tek satılmıyormuş. Uydurma şansınız var ancak şu an o-ringde bir şey gözükmüyor. Ben zaten bunu biraz da silikon yapacağım. Ve bu şekilde daha sağlıklı olacaktır. Uydurma o-ring mesafesi kurtarmayabilir. Çünkü bunlar şöyle uzunlamasına olan o-ringler olduğu için oval o-ringler oraya çok da sağlıklı olmaz. Parçalarımızın montajına geçeceğiz şimdi. Daha sonra da antifrizimizi koyup aracımızı çalıştıracağız. Testlerine, kontrollerine geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, parçalarımızın montajı şu anda bitti. Şöyle elektrik gitti arkadaşlar. Seyyarı o yüzden tutamıyorum. Telefonun ışığıyla şöyle göstereyim. Şurayı hava almak için açık tuttum şu anda. Şu hortumumuz çıkık. Şu an antifrizini koyacağım. Daha sonra da aracımızın testlerine geçeceğiz. Altını da güzelce temizledim ben. Şu anda eskisine göre çok daha iyi durumda. Bu Opel CHEVROLET CRUZE, bu CHEVROLET CRUZE termostat ve termostat kütüğü sorununu da sizlerle paylaştım böylelikle videoda. Yine aklınıza takılan bir şey olursa sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Fiyatlar hakkında söylediğim gibi termostat kütüğünü yan sanayi olarak 100 liraya aldık. Gördüğünüz termostat da yan sanayi olarak yaklaşık 250-300 lira civarında. Ayrı bir de sensör almanız lazım. Onun fiyatı da 50 lira. Şu kütüğün üstünde gördüğünüz sensör. Şu sensör zaten üstünde geliyor arkadaşlar. Ancak kütüğün üstündeki sensör gelmiyor. Onu ayrı almanız lazım. Bu şekilde kombine ederek bu fiyatlara hallettik. İşçiliğinde en son videonun sonunda sizlere söyleyeceğim. Antifrizimizin fiyatı da 60 lira. Yine Petrol Ofisi, Shell gibi markaların antifrizlerini kullanabilirsiniz. Bunlarda herhangi bir sorun yok. Evet arkadaşlar, antifrizimizi de koyduk. Şu anda çalıştırıp testlerini yapacağız. Şöyle aracımızı da beraber çalıştıralım. Gözetim altında çalıştıracağız ve arızamızı silip yolda testini yapacağız. Tekrar bilgisayarla taramasını yapacağız. Arızamız ortadan kalkmış mı, kalkmamış mı? Elektronik arızaların bu şekilde kontrol edilmesi lazım. Giderildikten sonra şu an yapılan işlemi zaten videolarda gördünüz. Aracımızın termostatımızın kütüğü ve termostatımız değişti. Sorunları da gördünüz. Fiyatlarını da zaten video içinde verdim arkadaşlar parçaların. Normalde parça fiyatlarını bilmediğimde bunları söylemiyorum yanıltmamak için. Veyahut da araba çok çeşitli parça seçenekleri olduğu zaman yine vermiyorum. Ancak bu şekilde iki seçenek var: yan sanayi veyahut da orijinal. Yine marka olarak farklı markalar vardır ancak fiyatlar arasında yan sanayi olarak pek fark olacağını sanmıyorum. O en fazla 10 lira, 20 lira, bilemediniz 30 lira fark vardır. Böyle bir iş yaptırırsanız arkadaşlar vereceğiniz işçilikte yine yerine göre değişir tabi de aşağı yukarı benim bulunduğum mevkiye göre 200-300 lira, 350 lira civarında bir işçilik talep ederler. Tabii yaptırdığınız yere göre de bu değişir. Mümkün olduğu kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum ben internet üzerinden veyahut da normalde gelen müşterilere. Yine ben de olsun, firmamız da olsun. Böyle arkadaşlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz ve katıldığınız için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz videolar olursa da bana dönüş yaparsanız ben mümkün olduğu kadar çekmeye taleplerinize göre çalışıyorum. İyi seyirler.